Evet arkadaşlar, köye geldim. Gördüğünüz gibi araba arkamızda. Bu da manidar arabamız var. Yani köy arabamız. Şöyle size manidar köy arabamızı göstereyim. Kendisi pat pat. Her köyün vazgeçilmezi. Fırtına. İsmi Fırtına. Her neyse. Köye geldim. Çok şükür. Size bir şey göstereceğim. Baksanıza şu otlara. Bir sürü ot var. Sizce burada drone uçar mı? Isırgan bir şey yaptı ya. Ya drone uçar mı diye soruyorum da drone koyuyorum. Otlarda pervanesi döner mi? Deneyeceğiz, göreceğiz. Neyse, köye geldim. Bunu haber vermek için açtım kamerayı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.